Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Roblox oynayacağız ve V P N'den yalan söylemeyeceğim. Başlamadan önce like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açıp yorum atmayı unutmayın. Hadi. Nereye koyacağız? Tam şurada kalsın. Tamam. Ormanda doksan dokuz gece oynayalım arkadaşlar. Yarın hapishaneden kaçacağız. Çok, çok korkutucu. Dur ya şuraya geçeyim bari. Heh, tamam. Hadi bir takım kursun. Ha şuraya geçeyim bari. Neyse dört kişiyiz en az. Hadi be. Allah kahretsin. Neyse Allah göstermeyeceğim size. doksan dokuz gece hayatta kal. Tamam dostum. İki kişiyiz zaten. Birimiz ölürse nanayı yedik. Böyle F P S ya da yok siz görün diye böyle oynayacağım. Buraya salına basınca hadi iki saatte kırıyor lan. Dur arkadaşlar böyle oynanır. Haritayı büyütmek için. La Yasemin ölme. Eyvallah kanka. Elime baltamı tutayım şimdi. Oğlum ne oluyor lan oyuna? Aa oyunda bir şey var. Aa kulübe. Kulübe. Aç lan kapıyı. Oo, demir. Şimdi bir koyalım. Gece koyacağım. Ne oluyor lan? İlk önce birazcık tavşan etine ihtiyacımız var. Tavşan ayağı düşerse vereceğim tüccara. Tüccar var diye biliyorum bu oyunda. Tavşan ayağı lazım. Neyse acıkmış. Gel lan buraya. Gel bir kere vursam ölecek. Hadi gel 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 gel. Aha tavşan ayağı. Bunu asla vermeyeceğim. Şimdi cebimdekilerini düşüreceğim.
Al bunu da. Aşınma. Sürükle. Çok zor şu an. Aşınma. Du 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 du. Şuraya gideceğim. Şu bana ne? Güçlüyüm lan ben. Lan bak şimdi. Aha kurt. Ya boğuşalım kanki. Boğuşalım. Gel lan. Gel lan. Ananı sikeyim. Hayda hacı hacı hacı. Ben durdurup geliyorum arkadaşlar videoyu. Evet arkadaşlar, bir daha oyuna girdik. doksan dokuz gece hayatta kaldı. Evet şimdi benim ilk yapacağım şey odun. Bekle. Benim şimdi herkesin bir görevi var arkadaşlar herhalde. Herkes görevini biliyordur. Ben yemek toplayacağım. Neredesin lan? Gel gel gel. Gel. Ateş yüzde yüzde ulaştı. Ah hemen yedin. Tavşan ayağı da aldık. Şimdi kurtla. Boğuşalım gitti. Boğuşacağım. Aha biri ölürse buraya gömeriz ha. Aha kömür. Mağaza. Ben şimdi... Yok kardeşim, ben burayı bilmiyorum. Herkes inşallah bir tane çilekli, böğürtlen çilek mi o? Onun etrafta kulübe de yok. Neyse uzaklaşmıyorum. Gece mece olur. Du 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 du. Birisi ölürse onu denize atmayı düşünüyorum bu arada. Ulan şarjım kaça? Boş ver, bir şey olmaz. Aha pavyon var. Burada kule mi var? Ben bakacağım kardeşim. Kule yupi. Kule var. Kule kule kule.
Neyse ki elimde yüzde yüz kaliteli, muhteşem bir kaliteli şeyim var. Bandaj buldum bu arada. Adam olun, tamam mı? Evet, gece yaklaşıyor. Aha. Oğlum bu tabanca mı lan? Dıkşın dıkşın. Neyse. Kömür var. Tavşan ayağını alayım ben. Alacağım. Karnım doydu lan. Eyvallah kanka. Odun kırıyorum, adam olun, tamam mı? Oo, vay çakala bak. Çakala. Çakala bak, tavşan ayağını almaya çalışıyor. Tabii ki de eşya yapımı. Evet. Bu ne lan? <clears throat> Ulan biz niye bunları almıyoruz? Şu testleri yazsam ben kafasını keserim. O vicdansızım. Gel nerede? Gel cici yapacağız. Lan sen feneri nereden? Öldürsem seni keşke. Hiçbir şey yapmıyor ya. Ama sadece karanlık veriyor. Jumpscare. Ben de bandaj var. Adam olun, tamam mı? Ha? Şu adamı hiç sevmedim bu arada. İyi balta kaptık. Ulan var ya, çok iyiyim ha. Koşmayı durdur. Evet, şimdi bizim ilerileri keşfetmemiz lazım. Bilgi.
Gel gel gel. Gel aslanım gel. Lan ne oldu? Lan. Oyundan attı. Oyundan niye attın lan? Ee, telefonum sıcakmış. Neyse arkadaşlar, bir videonun sonuna gelelim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Telefonum sıcak diye kapalı. Görüşürüz. Görüşürüz.